Samsun'un balıkları geldi abi. Mezgit, barbun, istavrit, hamsi. Abi çeşit bol abi, her şey var, her şey. Yok yok abi, her şey var. Hamsi ha, sahalara çıktı hamsi, hamsi. Evet abi, bu sene hamsi bol olacak abi. Vatandaş hamsi yiyecek abi. Evet, bugün mezgit barbunu ağlara atılmış denize. Mezgit barbunu olmadığından dolayı ağlara hamsi takılmış. Bugün 3 kasa bir hamsi geldi. Gayet güzel. Normalde Ağustos'un 5'inde 10'unda palamutun tezgahlarda görünmesi gerekiyordu. Şu an tezgahlarda palamut yok denecek kadar az. Ama bunun palamutun olmayışı hamsinin bol olacağını gösteriyor. Herhalde bu sene hamsi yılı olacak diye düşünüyorum. Hamsiyi bol bol vatandaşa yedireceğiz. Zaten vatandaşın geçen seneden bir özlemi var hamsiye. Vatandaş bu sene palamut değil de hamsiyle yüzü gülecek. Ya satışlarımız bir ay öncesine göre şu anda iyi. İyi olmasının sebebi de küçük balıkların tezgahta bulunması. Mezgit, istavrit, barbunya, kefal türü balıklar tezgaha geldiği zaman tezgah daha canlı oluyor, çeşit daha artıyor. Bu da işlerin iyi olmasına sebep oluyor. Ondan dolayı şu anda işlerimiz gayet iyi. Zaten sezona da şurada bir 5-6 günlük bir süre kaldı. Eylül ayının birinde de işlerimizin daha güzel olacağını düşünüyorum. Bugün hamsi sabah erken saatlerde geldi. 3 kasaydı. Hamsi gayet de güzeldi. Yerli hamsiydi. Satıldı gitti, evet. 25 liraya sattık fiyatını, kilosunu. Gayet uygun yani. Somon balığının kilosu 30 lira, levrek çupra 45 lira, alabalık 30 lira, kefal var 15 lira, mezgit 30, barbunya 25, istavrit 25, yayın balığı 30 lira, sazan balığı 15 lira. Fiyatlar gayet uygun.